Merhaba, ben Şef SemenOner. Şimdi sizlere piknik köfte yapacağız. Piknik köfte eşittir kuru köfte. Çünkü ben çocukken biz pikniğe her gittiğimizde bu köfte yapılırdı. Benim için adı piknik köfte oldu. Böyle dolmalar, haşlanmış yumurtalar, börekler ve bu kuru köfte yapılırdı. O yüzden de ben hep buna piknik köfte demişimdir. Kuru köfte için ihtiyacımız olan malzemeler dört yüz gram kıyma, bir tane, e, doğranmış soğan veya rende de kullanabilirsiniz. üç çorba kaşığı ekmek kırıntısı. Bu benim hazırladığım, çektiğim ekmek içi, galeta unu değil. Ee, yarım demet maydanoz, bir tane yumurta, tuz, karabiber, kimyon birer tatlı kaşığı kadar ve kızartmak için de bir bardak kadar sıvı yağ kullanacağız. İşimiz çok kolay. Bütün malzemeleri sıvı yağ hariç bir araya karıştıracağız ve on dakika yılmadan yoğuracağız. on dakika yoğurduktan sonra köfte artık iyice oturdu. Ellerimi ıslatıyorum ve köfteden ceviz büyüklüğünde parçalar alıp bu şekilde, gördüğünüz şekilde şekil veriyorum. Köfteleri üç dakika bir yüzü, üç dakika diğer yüzü olmak üzere kızgın yağda pişireceğim. Yanına birazcık kızarmış patates, azıcık ketçap, mayonez, biraz maydanoz. İşte herkesi çok mutlu edecek, çok da pratik bir tarif. Bu tarifim ve böyle herkesi mutlu edecek tüm diğer tarifler için lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.